Selamlar arkadaşlar. Benim yeni keşfettiğim ama 2016'da çıkmış olan çok güzel bir oyunla beraberiz. No Man's Sky zaten bir süredir Game Pass'te arkadaşlar ama ben daha doğrusu bunu bir hafta önce keşfettim. Oyun 2016'da çıkmış olmasına rağmen, kötü bir çıkış yapmış olmasına rağmen yıllar geçtikçe gayet güzel bir hal almış. İlk oynadığım zamanlardaki gibi kesinlikle değil. Hataları, bug'ları falan çoğusu çözülmüş ama yine de ufak tefek bug'lar hala var. Bazen sinir ediyor. Ama oyun genel olarak çok kaliteli bir hale gelmiş yıllar geçtikçe. Multiplayer baksak da durun biz direkt single'dan girelim. Bu arada multiplayer hatalıydı. Onu düzelmiş şu an fark ettim. Single'dan girelim, kimse bize bulaşmasın. Oyun arkadaşlar evrenler arasında, daha doğrusu galaksiler arasında seyahat edebildiğimiz, aynı zamanda yani uçsuz bucaksız bir açık dünyası diyebiliriz. Çünkü koskoca evren, o evrene, evrenden ziyade galaksi demek daha doğru olur. Aksiyon macera türünde, daha doğrusu keşif odaklı bir oyun arkadaşlar. Keşif yapıp bazı şeyleri yeni keşfedip para kazanabilirsiniz. Atıyorum ticarete yönelik bir ekip kurabilirsiniz. Biz arkadaşımızla oynarken öyle yapıyoruz. Bayağı da para kazanmaya başladık bu işten. Veya siz derseniz ben aksiyon istiyorum full. Gidip farklı gemilere, başka gemilere saldırıp onların envanterindeki loot'u da alabilirsiniz. Çeşit çeşit size bir sürü oynama imkanı sunuyor. Biz daha çok ticaret odaklı oynamaya gittik ama yere geldiğinde tabii aksiyona da girmekten kaçınmıyoruz. Açılırsa da göstereceğim. Açıldığında da zaten göstereceğim basit mantığını. Keşif odaklı, aksiyon macera odaklı bir oyun yani. Ama özellikle arkadaşlarınızla oynamanızı tavsiye ederim. Yani tek kişi o kadar sarmıyor. Ama gayet arkadaşlarınızla girdiğinizde yani çıkmak istemiyorsunuz. Saatleri nasıl anlamıyorsunuz. Böyle bir oyun. İş güç okul derken mesela kalan zamanımı bile bununla dolduruyorum. Öyle düşün. O kadar iyi bir oyun. Çok uzatmadan anlatmak gerekirse arkadaşlar bakalım şimdi. Şöyle göstereyim. Bizim burada ufak çaplı bir base'imiz, depolarımız, ileride ticaretini yaptığımız malların buralarda bir yerde olmasın. Bölgelerimiz var. Buradan mesela geliyor biliyorsunuz. Buradan tabii Exocraft'ınız gördüğünüz gibi zaten benim arabam burada. Bu arada kişiden kişiye değişiyor. Daha farklı arabalar da var. Ama şu an gösteremeyebilirim. Bakın böyle sınırsız bir şekilde loot yapabiliyorsunuz. Ama arabanızdayken sınırsız bu arada. Onu da tekrar bunu hatırlatayım.
İşte buraları böyle elinizdeki şöyle göstereyim. Exocraft Mining Laser. Aynı şekilde bu Exocraft için. İşte böyle kendimizi. Ha, bizimki elimizde gözükmüyor mu? Yo, gözüküyor. Burada olması lazım. Bakın gördüğünüz gibi Mining Beam. Bunların üçü zaten kazıya yarıyor. İşte bunlarla etrafı kazarak, delerek, ama şimdi şöyle yeri kazamıyorsunuz. Yeri kazmak için de şunu kullanıyorsunuz. Direkt hani maden filan. Silahlarımız var. Çeşitli çeşitli. Yine bende açık olan olmayan. Mesela bakın bu da kalkan. Mesela bende açık değil. Genelde ben uzaktan hallediyorum işlerimi. Bomba olsun, silah olsun. Gemimiz var. Gemimiz zaten şu an böyle ineyim. Onu da göstereyim size. Bakın burada robotumuz var, kamyonumuz var, yani var da var. Bir sürü şey keşfedebilirsiniz. Biz daha çok ticaretini yapıyoruz demiştim zaten bu işlerin. Oksijen, klorin, özellikle klorin herkese tavsiye ederim. Klorin diye bir element var oyunda. Oksijenle birleştirip birleştirip çoğaltabiliyorsunuz. Gayet güzel. Oyunda şöyle bir sürü gezegen var farklı. Aynı şekilde de bahsettiğim gibi galaksiler var. Şu an biz belli bir galaksideyiz. Mesela benzininiz bitti. Benzin de şu olması lazım. Nerede? Bu tritium. Tritium bittiğinde böyle etraftaki madenleri, daha gök taşlarını delerek gold kazanabilirsiniz. Platinyum kazanabilirsiniz. Bakın geliyor zaten, görüyorsunuz. Bir yandan tritium kazanabilirsiniz. Birçok seçeneğiniz var. Şurada görebilirsiniz. Space Station, uzay istasyonları var. Uzay istasyonlarında yeni gemi satın alabilirsiniz. Veya elinizdeki eşyaları gidip orada satabilirsiniz. Geliştirmeler satın alabilirsiniz. Aynı şekilde bakın şöyle yanında da bir morumsu bir şey var. Anomali. Şöyle onu gözükmüyorsa anomali şöyle de çağırabiliyoruz. Onu da göstereyim. Ama tabii biraz gezegenden uzaklaşmak lazım. Aynı şekilde filmlerde gördüğümüz ışık hızı muhabbeti var. Bakın şimdi şöyle hedefe kilitlenip ışık hızına çıkabiliyorsunuz. Buradan uzaklaşmışken anomali de çağırın. Bakın böyle de bu arada şey var. Yük gemisi var. Yük gemilerini savaş odaklısı var. Keşif odaklısı var. Trade odaklısı var. Mesela bakalım. Düşman yük gemileri mesela geldi şu an. Bunlara saldırırsam bayağı aksiyon çıkabilir.
Ama ben size şimdi şöyle silahlarımı göstereyim. Düşmanlarla yine savaşırız. Normal bu basic silah. Açabileceğiniz böyle pompalı gibi bir silah var. Tabii şu an bunlar sadece bende açık olanlar. Daha birçok silah var. Bu normal taramalı. Bu çok ağır vuran bir silah ama denk getiremiyorsunuz. Burada aynı şekilde roket atarımız var. O roketler tek mermiden sonra ısınıyor benim. Şu an çok geliştirmedim. Lazer ışığımız var. Işınımız var. Normal yine kendi foton cannon'ımız var. Dediğim gibi bakalım. Şimdi şöyle göstereyim size. En başta bir valla fotoğraf modu falan var da ben hiç kullanmadığım için de göstermiyorum şu an. Ve bakın yük gemimiz geliyor. Geldi. Buna gidip görev verebiliriz. Savaş odaklıysa şu an benimki savaş odaklı bu arada. Savaşlara gönderebiliyoruz. Tabi belli bir item kazanıp geri dönüyor bunlar. Birçok şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Gezegenleri keşfetip mesela isim verebiliyorsunuz. Burası benim. Mesela bakın şöyle göstereyim size. Nerede onun adı? Burada var mı? Bakın mesela şuradaki adı Yozgat. Ben koydum. Yozgat'ta değilim. Öyle rastgele random bir isim koydum. Aynı şekilde Rize diye başka galakside bir yerimiz daha var. Yani uzay savaşlarını seviyorsanız arkadaşlar, hadi şöyle bir ışık hızını alayım. Evime doğru gideyim. Hatta evime doğru gitmeyeyim ben. Direkt space istasyonuna gideyim. Uzay istasyonuna. Eğer uzay aksiyonu seviyorsanız, Star Trek olsun, Star Wars olsun seviyorsanız, gemi savaşlarını seviyorsanız öneririm. Bu arada bir tane savaş geldi. Ben ufaktan bir savaşayım. Sonra anomalinin içine kaçıp kapatırım. Nerede doğuyorlar? Tek başlarına olduklarında çok bir şey yapamıyorlar zaten, gördünüz. Ha, bitti mi hepsi? Bir tane varmış. Böyle mesela hiç paranız yoksa gold kasabilirsiniz arkadaşlar veya platinum kasabilirsiniz. Denk gelirse tabii. Çok denecek bir şey yok arkadaşlar yani bu oyunla alakalı. Eğer keşif duygusunu seviyorsanız ve uzay temasıyla da ilgili bir insansanız kesinlikle girip en azından bir bakmanızı öneririm. Emin olun hiçbir şey kaybetmezsiniz. Zaten Game Pass kullanıyorsanız bu oyuna muhakkak bir bakmalısınız. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar, biliyorum kısa bir video oldu ama bence gerekli şeyleri anlattığımı düşünüyorum. Merak ettiğiniz sorular olursa da aşağıda yorumlar kısmında sorularınızı bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bana destek olabilirseniz çok sevinirim. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.